Herkese merhabalar. Üroloji uzmanı Abdülkadir Tepeler'in YouTube kanalındayız. Bugün hocamızla erkeklerin bile duymaktan tedirgin olduğu bir konu konuşacağız. Nedir? Penis kırığı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özge. Gerçekten erkeklerin de duyunca nasıl yani penis kırılır mı dedikleri
Evet. Evet hocam, kemik var mı? Yani içinde kemik olmayan bir şeyin kırılma ihtimali bile insanı ürkütüyor. Bu konuda biraz beyleri aydınlatalım.
aydınlatalım. Allah kimseye yaşatmasın ama yaşayan insanlar da var tabii.
Peki şöyle diyelim o zaman.
Konuşalım bunu.
Penis kırığı nedir hocam?
Penis kırığı aslında kırık denince sanki kemik doku gibi algılanıyor ama penisteki gerçek bir kırılma değil, aslında penis zarlarının yırtılmasıdır.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl oluşuyor? Penis maketi getirdik bugün size. Penisin içinde iki tane şöyle kalemle getirdim. Kalemle gösterelim. İki tane penisin sırt kısmında sertleşmeyi sağlayan kavernöz yapılar var.
Hı hı.
Süngerimsi yapılar. Bunlar penis içerisine kan dolunca şişip sertleşiyorlar. Yüksek hacimle, yüksek basınçlı kan doluyor ve bu kavernöz yapılar sertleşiyor ve penis erekte oluyor. Tabi bu kan geri çekilince ne oluyor? Penis sönüyor, esnek hale geliyor. İşte bu erekte penisin bu kavernöz yapıların etrafında da zarlar var.
Tamam.
Bu zarlar sağlam, özellikle yüksek basınca da dayanıklı, penisin bütünlüğünü sağlıyorlar bu zarlar. Penis erekte oldu. Kişi şayet ilişki sırasında ve peniste çok yüksek basınçla kan dolmuş, erekte olmuş. Bu sırada eğer bir yüksek ters bir basınca maruz kalırsa bu sırada bu zar yırtılıyor ve peniste işte bu yırtılmaya bir kütürtü sesi de çıkıyor genelde, bir çatırtı sesi.
Hı hı, hı hı. Nasıl oluyor hocam?
Yani şöyle bir kalemle örneğini vermek istiyorum.
Yani bir kemik yok. İçinde sadece bir şey var, doku var, zar var.
Evet, bu dokuya ve kanla dolmuş durumda.
Evet.
Etrafında da, da zar var. O zar orayı bütünlüğünü sağlıyor.
Tamam.
Ve kişi genelde ilişki sırasında, bu genelde ters ilişkiler olabilir.
Mesela neden eğilme, bükülme değil de kırılma diyoruz?
E çünkü çok yüksek basınçta.
Hı.
Çok yüksek basınçta olduğu için yüksek basınçla beraber bir kütületme, bu zarın zarın kütületme.
Nasıl? <laughs> Nasıl hocam?
Şöyle örnek veriyorum. Şöyle kalemle örnek veriyorum. Çat diye çıkıyor.
Bu ses gerçekten çıkıyor mu?
Gerçekten hastaların da acil servise başvurdukları zaman söyledikleri, hocam bir kütültü oldu. Bir kütüledi ve kütülemeyle beraber ne oluyor?
Hmm.
Bu sırada tabii belirtilerini de anlatmış olalım.
Evet.
Bu zarın yırtılmasıyla beraber aslında iç, iç kanama oluyor. Nerede toplanıyor? Bu kanama örneğin mesela bu taraf yırtıldığı zaman birdenbire buraya kan boşalıyor. O yüksek basınçlı kan boşalıyor ve penis birden sönüyor.
Hı hı, hı hı.
Sönmesiyle beraber burada kan birikiyor deri altına, bir çirkin bir görüntü.
Şişme mi? Morarma mı?
Özellikle patlıcana da benzetiriz biz.
Hmm.
Böyle morarmış, sönmüş bir penis görüntüsü oluyor. Tabii bu hangi tarafın yırtıldığına bağlı. Bazen bir taraf yırtılır, bazen diğer taraf.
Bazen iki taraflı yırtıklar olur. Hatta şu öndeki üretra dediğimiz burunun yırtıldığı vakalarla da ben karşılaştım meslek hayatımda. Çok ciddi kanamalarla böyle karşılaşıyoruz.
Hocam basınç dediniz. Yani e, bir darbe sonra sonuçta penis erekteyken olan bir şey bu.
Evet. Ee, evet, hastalar acil acil servise başvurdukları zaman tabii tam ifade edemiyorlar.
<laughs> Yani nasıl?
İnsanlar da çekiniyor.
Çekindikleri için evet.
Çekiniyor ve eğer ilişki sırasında olduysa da partneri de genelde bir korku halinde.
Evet.
Birdenbire şiddetli bir ağrıyla beraber peniste bir kütületme, morarma.
Bir de çıkan ses de ürkütücü. Hı hı.
Genelde ters ilişkilerde eğer e, kadın üstteyse bu giriş çıkış sırasında vajene bir pozisyonda bir eğer penisin gövdesine doğru zorlanırsa buradaki zar yırtılıyor.
Pozisyon şekli. Hı hı.
Veya bazen mastürbasyon sırasında olduğu söyleniyor veya bazen sabah ereksiyonu sırasında kişinin erekte haldeyken penisini kendi düzeltirken diye söylüyorlar hastalar ama ben bunun pek de mümkün olduğunu üstüne düştüm gibi ifadeler de söylüyorlar.
Gece böyle üstüne doğru dönünce oluyor mu? <laughs>
Tabii biz gülüyoruz ama genelde böyle söylüyorlar ama çoğunlukla oluş mekanizması ya mastürbasyonda sırasında ters bir pozisyon, genelde en çok gördüğünüz ama ilişki sırasında oluşan bir durum.
Hocam e, o
Hastalar için ne diyorlar tabii hocam bazen yataktan düştüm, <laughs> ters pozisyon oldu falan söylüyorlar.
yataktan da üstüne düştüm. <laughs> Şimdi hastaneye başvurdu size ya da başvurdu hasta. Direkt tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Direkt genelde biz ürologlar görünce tabloyu anlıyoruz.
Evet. Tamam diyorsunuz. Aha.
Soruyoruz hastaya nasıl oldu? İşte hikayeyi klasik anlatıyorlar. Bir kütültü oldu hocam. Ee, sonra penisin birdenbire söndü ve bu şekilde penis mosmor.
Hı hı.
Hastalar da korkmuş, panik halinde geliyorlar. Onlar da tabii anlamıyorlar.
Evet.
Bu durumu penise ne oldu böyle birdenbire nasıl kütületti diye söylüyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Biz görünce tanıyı koyuyoruz çoğunlukla.
Hı hı.
Yani aslında bu durum zaten bir ürolojik acil durumdur.
Hı.
Çoğunlukla yani ek ekstra incelemeye gerek kalmıyor.
Hı hı.
Ama bazen nadir durumlarda biz incelemelere, penil Doppler'e vesaire ihtiyaç duyabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bazen hani ben kötü tabloları anlattım ama çok nadiren şu penis dorsumunda, sırt kısmında giden yüzeysel venler de bazen kanayabiliyor. Bunlar kanayınca da sanki böyle ufak bir morlukla hastalar bizden gelebiliyor. Ama çoğunlukla biz penis fraktürünü, bu morarmış, kütlemeyle beraber oluşan eğrilik, şekil bozukluğu görünce biz acil bir şekilde ameliyata hazırlıyoruz hastalarımızı.
Tanı koyuyorsun. Ameliyat.
Evet.
Hocam kırıklar alçıya alınıyor mu?
<clears throat> Evet, kırıklar.
<laughs> Penis alçıya alınıyor mu?
Penis alçıya alınabilir.
Hı hı.
Bizler de alıyoruz. Buna biz bandajlar diyoruz. Özel bandajlarla penisi sarabiliyoruz ama genelde penis fraktürlerinin tedavisi acil cerrahidir, acil yaklaşımdır.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Penisi soyup sünnet hattından soyarak bu kan birikintisini temizliyoruz ve burada yırtılan kısmı onarıyoruz, orayı dikiş atıyoruz.
Hı hı. Dikiyorsunuz. Hı hı.
Bazen bu dediğim gibi kanama bölgesini tespit etmek bazen o kadar kanamalar oluyor ki zor oluyor.
Hı hı.
Ama o bölgeyi güzelce diseke edip Bulup o kanayan yırtılan bölgeyi buluyoruz. O bölgeyi dikiyoruz. Üretranın eğer penis bu idrar borusunun bütünlüğü korunmuş mu onu da mutlaka tüm penisi kontrol edip gereken yeri onardıktan sonra ameliyatı sonlandırıyoruz.
Peki sonrasında hastada şey erektil disfonksiyon sorunu yaşanır mı?
Güzel bir soru. Eğer tedavi edilmezse, düşünün şuradan bir yırtılma oldu, kanama oldu, kişi de doktora gitmedi, ihmal etti.
Hı hı.
O bölge neticede iyileşiyor ama birazcık daha iyileşmesi uzun sürüyor. Ve iyileşince burası kötü iyileşiyor genelde.
Hı hı.
Skatris büzüşmeyle iyileşiyor. Peniste şekil bozukluğu, eğilme olabiliyor. Hatta erektil disfonksiyon dediğimiz sertleşme bozukluğuna varan vakalar var. Bazen bu penisin sinirleri de bu hasar görebiliyor.
Hı hı.
O yüzden beyefendiler lütfen eğer anlattığım tabloda bir penis kırığı, penis fraktürü yaşıyorsanız mutlaka acil olarak üroloji uzmanına görünmeniz gerekiyor.
Acil, evet. Peki hocam bu ameliyat sürecinden bahsedelim. Ameliyat oldu. Ne kadar kendine dikkat edecek?
Ameliyat olduktan sonra tabii bu bölgeyi, evet çok önemli.
Cinsel yaşam ne kadar sonra başlar?
Şimdi bu bölgeyi tabii onardık. Bu bölge neydi? Penisin asıl erekte dokusunu koruyan, orayı bütünlüğünü sağlayan doku.
Hı hı.
Orası da yırtılmıştı ve biz dikiş attık. Dolayısıyla hastaları bir dönem ilişkiden uzak duruyorlar. Yaklaşık dört altı hafta kadar ilişkiden uzak duruyorlar.
Hı hı.
Bu dönemde bazı ilaç tedavileri veriyoruz hastalara. Daha sonrasında cinsel hayatlarına dönüyorlar. Tabii takiplerinde iyileşme sürecinde mutlaka biz ürologlar yakından takip ediyoruz. İyileşme yolunda mı, peniste bir eğrilik, kısalma vesaire oldu mu diye takip etmek gerekiyor.
Hı hı. Hı. Tekrarlar mı?
Umarım tekrarlamaz. Dikkat etmezlerse tekrarlayabilir ama ben tekrarlayan bir penis fraktürü hastası şimdiye kadar meslek hayatımda görmedim.
<laughs> Yani hocam evet. Görmediniz.
Ama kırıldı bu taraf, diğer taraf da kırılabilir mi? Kişi kendine dikkat etmezse, ters pozisyonlar verirse kırılabilir.
Kırıldı. Evet. Dikkat edin, üstüne düşmeyin beyler.
<laughs> Bu konunun üstüne eğilin ama penisinizi lütfen ilişki sırasında özellikle dikkatli davranın.
<laughs>
Bazen o heyecan ve işte duygularınızla beraber sert hareketlerden, aşırı fantazilerden kaçının beyler.
Sert hareketler, evet. Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Bizi bilgilendirdiniz.
Rica ederiz. Penis kırığı önemli bir konu. Beyler dikkat edin. Penisinizi iyi koruyun.